Rusya-Ukrayna savaşı üzerine sürekli siyasi hesaplar yapılıyor ama öncelikle kimin nereyi kontrol ettiğine bir dönüp bakmak lazım. Öyleyse haritayı önümüze getirelim. Hatırlarsanız Ukrayna iki bin yirmi dört yazında sürpriz bir saldırı başlatarak Rusya'nın Kursk bölgesinin bir kısmını ele geçirmişti. Yalnızca bir haftada Rus topraklarının yaklaşık dokuz yüz kilometre karesinden fazlasını kontrolü altına almıştı. Ancak ilerleyişi yalnızca iki ay sürdü. Rusya Eylül'de karşı taarruz başlattı. Ukrayna birliklerini Kursk'tan çıkarmak için Kuzey Kore'den de binlerce asker desteğe gitti. Yaklaşık elli bin kişilik bir askeri güçle harekete geçildi. Ekim ayı itibarıyla Ukrayna bölgede toprak kaybetmeye başladı. Rusya on üç Mart'ta Suca'yı geri aldı. Devlet Başkanı Putin'e göre bölge tam kontrol altında. Ukrayna ordusunun bazı birlikleri de çekilmek zorunda kaldı. Suca-Sumi otoyolunun kontrolü Rusya'ya geçti. Bu da Ukrayna'nın lojistiğini ciddi şekilde zorladı. Zelenskiy, Kursk'taki toprakların olası bir barış anlaşmasında pazarlık unsuru olabileceğini söylemişti. Ancak geri çekilmelerle birlikte müzakerelerde önemli bir kozunu kaybetti. Öyleyse şimdi Ukrayna sahasına dönelim. Rusya bu toprakların yaklaşık beşte birini, yani yüzde yirmi kadarını kontrol ediyor. Bu da tahmini yüz on iki bin kilometre kareye denk geliyor. Donetsk, Luhansk, Herson ve Zaporijya'yı Rusya topraklarına eklemesi ana hedefi. Dnieper Nehri'nin doğusunda kalan bölgelerin kendisine bağlı kalmasını istiyor. Nehrin batı tarafındaysa Ukrayna'nın silah mevcudiyetini azaltmayı amaçlıyor. Ukrayna'da Kasım iki bin yirmi dörtte altı yüz yirmi yedi, Aralık'ta beş yüz altmış dokuz, Ocak iki bin yirmi beşte dört yüz yirmi yedi, Şubat'ta üç yüz elli dört ve Mart'ta iki yüz üç kilometre karelik toprağı ele geçirdi. Washington merkezli Savaş Çalışmaları Enstitüsü'ne göre Rusların ilerleyişi son beş ay içerisinde düşüş eğilimi gösterdi. Durum artık yıpratma savaşına dönüştü. Hızlı ilerlemelerden, şok edici sürpriz toprak ele geçirmelerden söz etmek zor. Artık iki tarafta bin kilometreden uzun bir cephede, adeta bir satranç tahtasında milim milim hareket ediyor. Güneydeki Herson'dan kuzeydoğudaki Harkiv'e kadar uzanan bir hat var. Siperlerin örümcek ağı gibi örüldüğü, dronların gökyüzünde devreye attığı ve her adımın ağır bir bedelle atıldığı bir şerit oldu burası. Ukrayna için bu savaş yalnızca toprak değil, zaman kazanma savaşı da. Çünkü Kiev, Trump-Putin pazarlığı öncesinde doğudaki savunma hattını sağlamlaştırmak istiyor. Direnişin sürdüğünü, hala masada bir aktör olduğunu göstermek zorunda. Ancak bu kolay değil. Ukraynalı yetkililer artık açıkça şöyle konuşuyor. Rusya'nın daha kalabalık, daha donanımlı ordusuna karşı ayakta kalmak giderek zorlaşıyor. Asker eksiği hissediliyor, mühimmat sınırlı. Evet, yeni askerler toplanması planlanıyor. Ama görev sürelerinin belirsizliği gönüllülerin sayısını ciddi şekilde azaltıyor. Bu zorluklara rağmen savaş devam ediyor. iki bin yirmi dört boyunca Rus ordusu özellikle Donetsk bölgesinde önemli kazanımlar elde etti. Geçen yıl yaklaşık dört bin iki yüz kilometre karelik Ukrayna toprağını ele geçirdi. Bunun büyük kısmı Donetsk'teydi.
Daha sonra Pokrovsk yönüne doğru ilerleyiş başladı. Burası cephe hattının son aylarda en ciddi değişiklik yaşadığı yer. Rus birliklerinin yaklaşık kırk kilometre batıya ilerlemesi bir yıl sürdü. Ukrayna aylar süren çatışmaların ardından Şubat iki bin yirmi dörtte Donetsk'in hemen kuzeyindeki Avdiivka'dan çekilmek zorunda kaldı. Bu savaşla birlikte insan sayısının ne kadar önemli olduğunu gördük. Rusya ise bu konuda açık ara önde. Ukrayna askeri istihbaratına göre yaklaşık altı yüz yirmi bin Rus askeri Ukrayna ve sınırdaki Kursk bölgesinde konuşlu durumda. Kremlin sadece birkaç metre kazanmak için bile asker göndermekten çekinmiyor. Adeta insan dalgalarıyla ilerliyor. Trump'a göre Ukrayna'nın iki bin on dört öncesi sınırlarına dönmesi pek mümkün değil. Savaşın başından bu yana hep şu cümleyi duyuyoruz. Bu silah sahadaki dengeleri değiştirecek. Ancak gerçek bambaşka. Çünkü bu çapta bir savaşta hiçbir silah tek başına gidişatı kökünden değiştiremedi. Gerçek şu ki durumu tersine çevirebilecek tek silah nükleer silahlar. Fakat nükleer tercih edilen bir silah değil. Çünkü düğmeye bir kez basıldığında artık kimsenin durduramayacağı bir yıkım zincirini başlatıyor. Koca şehirleri haritadan siliyor ama asıl kaybeden çoğu zaman askerler değil siviller oluyor. Evet, savaş silahsız olmaz ancak silahlar da ana ayak uydurmak zorunda. Başlangıçta etkileyici olan yeni sistemler zamanla tanınıyor, etkilerine karşı önlemler geliştiriliyor. Ukrayna Savaşı'nda da bu yaşandı. Sahada kullanılan silahların hiçbiri tek başına dengeyi değiştiremedi. Çünkü asıl gerekli olan silahı sahaya adapte eden bütünsel bir yaklaşımdı. Bu yüzden savaşın ritmini belirleyen şey teknolojinin savaşın ihtiyaçlarına göre evrilme biçimi oldu. Tarafların etkili bir şekilde kullandıklarını düşündüğümüz iki silah var. Ukrayna'nın insansız hava araçları, Rusya'nın topçuları. Uçan pompalı tüfekler, alev püskürtücü dronlar, savaş sahasının yeni silahları. Ukrayna'nın donmuş toprakları üzerinde bir drone avına doğru sessizce süzülüyor. Ortada bir yenilik var. Drone'un altına çift namlulu pompalı tüfek monte edilmiş. Operatör yavaşça hedef arayan Rus drone'una doğru tüfeği doğrultuyor ve pat. Tüfekle vurulan drone bir anda yere çakılıyor. Buna benzer birçok olay yaşandı. Şu anda izlediğimiz videoları örnek olarak gösterebilirim. Bu görüntüler, Bahmut çevresinde savaşan Ukrayna otuzuncu Mekanize Tugayı'nın ikinci Motorize Taburu tarafından paylaşıldı. Peki nasıl çalışıyor? Geri tepmesiz bir sisteme sahip. Bir namlu hedefe doğru ateş ederken diğer namlu aynı anda ateş ederek geri tepme etkisini dengeliyor. Böylece drone sarsılmıyor ve sabit kalıyor. Atışla yüksek hassasiyet yerine geniş bir etki alanı oluşturmak için mermilerin hedefe doğru yayılıp imha etmesi bekleniyor. Ancak şöyle bir problem var. Otomatik dolum mekanizması yok. Dolayısıyla atış sonrası yeniden dolum işleminin manuel olarak yapılması gerek. Bu sistemi Birinci Dünya Savaşı'ndan önce Amerikan donanmasından komutan Cleland Davis tarafından geliştirilen Davis silahına benzetenler var.
İlk kez bin dokuz yüz onlarda test edilmiş, geri tepmeyi azaltmak için geliştirilmişti. Savaşta yaygın şekilde kullanılamadı çünkü doldurması zordu. Asıl dikkat çeken şey ise savaş alanında yeni bir fikrin daha artık sistematik bir hale dönüşmesi. Yani dronları drone'a monte edilmiş silahlarla avlamak. Oldukça kreatif bir iş. Hem Ukrayna hem de Rusya savaş boyunca dronları yalnızca keşif ya da bomba taşıyıcısı olarak kullanmakla kalmadı. Şu anda bu makinelere silahlar, hatta eritilmiş termit bile yerleştiriyorlar. Ortaya ise adeta uçan tüfekler, alev püskürtücüler çıkıyor. İşin ilginç yanı, Ukrayna'daki bu hızlı yeni drone türlerinin çoğu merkezi olmayan bir yapıdan doğuyor. Birlikler, gönüllüler, küçük üreticiler. Her biri kendi başına projeler geliştirip sahada test ediyor. Bu da değişimin hızını olağanüstü şekilde artırıyor. Batı'da bazı savunma analistleri NATO ve Avrupa'yı yüksek teknolojiye fazla odaklanmakla eleştiriyor. Ukrayna sahasında da görüldüğü üzere cephede bazen önemli olan şey silahların teknoloji düzeyi değil. Ne kadar miktarda oldukları, seri üretimleri, tedarikleri ve sahaya uyumları önemli. Şimdi gelelim etrafa alev saçan drone'a. Artık gökten sadece bomba değil ateş de yağıyor. Son dönemde ortaya çıkan görüntülerde küçük bir Ukrayna drone'u Rus mevzilerine doğru yaklaşıyor. Zırhlıların hemen üzerinden resmen bir ateş püskürtüyor ve etraf cayır cayır yanmaya başlıyor. Ukraynalılar kullanılamaz hale gelmiş ama henüz imha edilmemiş Rus tanklarını tamamen devre dışı bırakmak için dronlara bu yanıcı mühimmatları yüklüyor. Hedef, düşmanın bir daha bu araçları geri alıp cepheye sürememesi. Bu sistem tanklara, mevzilere, siperlere, hatta ağaçlık alanlara karşı da tercih ediliyor. Rusya'nın savaşın başından bu yana on bir binden fazla tank ve zırhlı araç kaybettiği tahmin ediliyor. Bunların bazıları savaşta tamamen imha edildi, bazıları ise sadece hasar aldı. O hasarlı araçların bir kısmı geri çekilip tamir edilmek isteniyor. İşte bu taktik o planları boşa çıkarabilir. Kullanılan mühimmatlar taşınabilir ve pratik. Ağırlıkları beş yüz gramla iki buçuk kilogram arasında. Yani küçük dronların kolayca havalandırabileceği kadar hafifler. Üstelik her biri sadece yirmi ila otuz euroya mal oluyor. Ayda yirmi bin adet üretilebiliyor ve doğrudan cepheye sevk ediliyor. Peki ateş nasıl etrafa saçılıyor? Mühimmat üç bin dereceyi aşan sıcaklıkta yanan metal parçalarından oluşuyor. Metalle metal oksit birleşerek aşırı yüksek ısı üretiyor. Normalde bu işlem tren raylarını birbirine kaynaklamak, tersanelerde gemi gövdelerini kesmek gibi ağır sanayi işlerinde kullanılıyor. Isı o kadar yüksek hale geliyor ki çeliği eritebiliyor. Rusya askeri araçlarını özellikle patlamalardan ve şarapnellerden korumaya öncelik veriyor. Bu korumayı sağlamak için genellikle kauçuk gibi yanıcı malzemeler kullanıyor. Kauçuk şarapnelin çarpmalarına karşı esneklik ve koruma sağlasa da yüksek ısıya karşı dayanıklı değil. Kauçuk gibi yanıcı malzemeler, termit gibi aşırı yüksek sıcaklıklarda yanıcı veya eriyebilen maddelere karşı daha savunmasız hale geliyor.
Peki Rusya'nın topçu sınıfındaki sır ne? yedi Eylül bin sekiz yüz on iki, Borodino Meydanı. Napolyon'un ordusunda görev yapan Fransız subay Baron Lejeune o günü şöyle anlatıyor. Düşmanın ortasındaki siperlerden yükselen toplar saflarımızı parçalıyor. Tam anlamıyla katliam yapıyordu. Ama bu söz bin dokuz yüz kırk üç Stalingrad'ında bir Alman askere ya da iki bin yirmi üç Bahmut'unda siperden bakan bir Ukraynalıya da ait olabilirdi. Çünkü Rus savaş geleneğinde bir şey hiç değişmedi. Topçunun gücü. Stalin'in meşhur lafıyla topçu savaşın tanrısıdır. Ruslar bu sözü düstur edinmiş durumdalar. Halen el üstünde tuttukları bir silahtan bahsediyoruz. Modern Rus topçusunun ilk örneği ise bin dokuz yüz on altıdaki Brusilov taarruzu. Yeni keşif uçaklarıyla yönlendirilen yoğun topçu bombardımanı Avusturya Macaristan hatlarını çökertti. Bir günde yirmi altı bin asker esir alındı. Yıl bin dokuz yüz kırk beş. Sovyetlerin Berlin'e son taarruzunda yaklaşık on binden fazla top, havan ve çok namlulu roket atar sistemi kullanıldı. İlk gün atılan mermi sayısının bir milyondan fazla olduğu düşünülüyor. Ancak Afganistan ve Çeçenistan gibi gerilla tipi savaşlarda topçu daha az işe yaradı. Ukrayna Savaşı ile birlikte Rus ordusu tekrar klasik gücüne dönüş yaptı. Bugün sahada hem Sovyet döneminden kalan M otuz yüz yirmi iki milimetrelik toplar hem de modern iki S on dokuz M S T A S yüz elli iki milimetrelik obüsler bulunuyor. Ayrıca Tornado S gibi modern çok namlulu roket sistemleri de sahada. on iki adet üç yüz milimetrelik roket taşıyan bu araçlar yüz yirmi kilometre menzile ulaşabiliyor. Bir başka sistem olan B M yirmi yedi Uragan ise iki yüz yirmi milimetrelik roketleriyle otuz beş kilometre menzile kadar atış yapabiliyor. Ukrayna'daki savaş cephenin yanı sıra fabrikalarda da sürüyor. Bir yanda her gün patlayan toplar, vurulan tanklar, yakılan araçlar. Öte yandan bu kayıpların yerine yenilerini koymak için gece gündüz çalışan üretim hatları. Ve tam bu noktada Amerika'nın Avrupa'daki en yüksek rütbeli generali kongrede çarpıcı bir tablo çiziyor. Christopher Cavoli'ye göre Rusya ayda tam iki yüz elli bin top mermisi üretiyor. Yani yılda üç milyona denk. Bu sayı Amerika ve Avrupa'nın toplam kapasitesinin üç katı. Washington'ın bir planı var. Ancak Rusya'ya yaklaşmaktan uzak. Şu an ayda kırk bin mermi üretebiliyor. Hedef iki bin yirmi altıda bu sayıyı doksan bine çıkarmak. Zelenskiy Rusya'nın şu anda ülkesinin atabileceğinden on kat daha fazla top mermisi attığını söylemişti. Ancak topçular kolayca İHA'ların hedefi haline geldi. Ukrayna cephesinde dronlar hem keşif yapıyor hem de saldırıyor. Hedef tespit edildiği anda ya doğrudan vuruluyor ya da topçuya koordinat verilip karşı ateş başlatılıyor. Bu yüzden artık hiçbir topçu bataryası uzun süre aynı noktada kalamıyor. Tüm bunlara rağmen topçunun rolü hala kritik. Çünkü dronlar saldırı yapabiliyor olsa da manevra savaşı için alan açmak hala topçunun işi.
Amerikan ordusu bu yeni gerçekliği doğrudan sahadan öğrenmeye başladı. Uzun menzilli topçu sistemlerinden sorumlu Tümgeneral Rory Crooks'un dikkat çektiği bir şey var. Hareketsizlik artık ölüm demek. Sürekli gözetlenen bir ortamda topçu birliklerinin hayatta kalması için hareket kabiliyeti ve dağınık konuşlanması hayati hale gelmiş durumda. Amerika'nın iki bin yirmi beş yılı savunma yetkilendirme yasası raporunda da bu konuya değiniliyor. Ukrayna'daki savaş mobil topçu sistemlerinin ne kadar önemli olduğunu net bir şekilde gösterdi. Çünkü artık gökyüzünde sürekli dronlar var ve bu yüzden sabit kalan topçu bataryaları çok kolay hedef haline geliyor. Londra merkezli Kraliyet Birleşik Hizmetler Enstitüsü'nün raporuna göre Ukrayna ve Rusya artık topçularını daha geniş alanlara yayıyor. Her batarya korunaklı mevzilerde, diğerlerinden yüzlerce metre uzakta konuşlandırılıyor. Bu sayede düşman batarya ateşinin etkisi azaltılıyor. Cephane ve ikmal araçları ise mevzilerden uzağa gizleniyor. Topçular belirli sürelerle aynı noktadan atış yapıyor, ardından pozisyon değiştiriyor. Çünkü sabit kalmak bombaların hedefi olmak demek. Cephede her iki taraf da topçu sınıfını oldukça fazlaca kullandı. Bu durum sadece Amerika'yı değil, Avrupa'yı da cephane üretimini artırmaya zorladı. Çünkü artık herkes savaşın gidişatının stokla da belirlendiğini gördü. Rusya-Ukrayna Savaşı'ndan modern savaşın doğası ve geleceği hakkında önemli dersler çıkarılabilir. Bu çatışma teknolojik yeniliklerin, üretim kapasitesinin, tedarik zincirlerinin ve insan gücünün savaşın gidişatını nasıl etkilediğini gösterdi. Ukrayna insansız hava araçları konusunda yenilikçi bir yaklaşım sergileyerek, yerli üreticiler ve gönüllüler aracılığıyla hızla adapte olabilen ve sahadaki ihtiyaçlara uygun İHA'lar geliştirdi. Rusya ise savaş boyunca yüksek teknolojiyle birlikte niceliğe ve sürekliliğe dayalı bir savaş stratejisi benimsedi. Sahada öne çıkan en belirgin unsur üretim gücünün sürekliliğiydi. Tank, top mermisi, zırhlı araç ve asker sayısında açık ara öndeydi. Tükettiklerine karşılık yenilerini üreterek savaşı besleyebildi. Ayrıca insan gücü konusunda da sayısal üstünlüğünü kullanmaktan çekinmedi. Ukrayna'daki birçok cephede neredeyse insan dalgalarıyla yaptığı saldırılar dikkatleri çekti. Bu strateji ağır kayıplar pahasına olsa da belirli cephelerde toprak kazanımı sağladı. Evet, bu savaş geleceğe dair önemli dersler bıraktı. Artık belki de en önemlisi, sahaya en iyi şekilde uyum sağlayabilenler ayakta kalacak.